Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Kayseri yağlısı yapıyoruz. Tavamı ocağa aldım e, ve sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Şöyle soğanları ilave ettim. Soğanlar kavruldu. Kıymayı şöyle karıştırarak soğanlarla kavuruyoruz. Topak topak olmaması için arkadaşlar sürekli karıştıralım. Kıymayı şöyle ezerek e, pütürlüğü kalmaması için e, kavurdum. Bu şekilde. Domates salçası ve biber salçası. Kokusu çıkana kadar salçaları kavuruyorum. Şöyle ocağımın altını açtım. Yeşil biber. Şöyle ben bir tane kattım. iki üç tane de ince ince doğrayıp katabilirsiniz. Benim biberler şansa çok yakıyordu. Görüntü açısından katmak istedim. Yaksa da. İster domates doğrayabilirsiniz, isterseniz de arkadaşlar yazın hazırladığınız bu şekilde menemenlik konserveler varsa benim gibi onlardan katabilirsiniz. Ben bu şekilde yazdan hazırlamış olduğum konservelik menemenler vardı. Onlardan kattım. Şöyle karıştırıyorum. Baharatlarını, tuzunu ilave ediyorum. Sıcak su ilavesi yapıyorum. Azar azar. Birden su ilave etmiyoruz.
Ocağımın altını kapatıyorum. Lavaş için e, süt ve suyu kabıma aldım. Şöyle mayasını ilave ediyorum. Toz şeker, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, un ilave ediyorum. Tuz. Hamurumu yoğuruyorum. Şöyle tezgahın üzerine aldım. Ve hamurumu kaseme alıyorum. Şöyle kapatarak kenarda mayalanması için bekletiyorum. Ve hamurumu dinlendirdim. Şöyle kenarda gayet güzel mayalanmış. Hamurumu kabımdan alıyorum. Şöyle tezgahımı hafif unluyorum. Ve hamurumun maya kokusu çıkması için birkaç kere arkadaşlar şöyle yoğuruyorum. Maya kokusu ve havası çıksın istiyorum. Bu şekilde gayet güzel mayalanmış. yirmi yirmi beş dakika kadar arkadaşlar bekletiyoruz. Fazla bekletmemize gerek yok hamurumuzun mayalanması için. Ve şöyle mandalina büyüklüğü şeklinde kesiyorum. Bezeleri hazırlamak için. Hamurlarımdan beze yaptım. Üzerlerini kapatıyorum. Bir temiz bezle hamurlarımdan beze yaptım. Üzerlerini kapatıyorum ve on dakika dinlenmesi için bekletiyorum. Ve ilk yapmış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Şöyle tezgahıma hafif un serpiyorum, fazla değil. Yapışmaması için yuvarlak biçimde açıyoruz.
Açtım şöyle fazla ununu elimle atıyorum. Tavamı ocağa aldım, altını açtım ve hamurlarından şöyle bıraktım. Çeviriyorum. Kabardı şu şekilde sık sık çeviriyoruz ki arkadaşlar kabarması için. Pişirme işlemi tamam. Ve pişirmiş olduğum hamurları arkadaşlar mutfak bezinin arasına bırakıyorum ki kuruma yapmasın ve üzerine kapatıyorum. Evet, lavaşlarımı göstermek istiyorum. İki bez arasında beklettiğim yumuşaklığını göstermek istiyorum. Şu şekilde ıslatıyoruz, sosa batırıyoruz. Yufkamı şöyle dörde katlıyorum. Lavaşlarımı yufka ne diyorsam şöyle açıyoruz.
Şu an dördüncü katı e, ayarlıyorum. Ve şöyle kestim. Deneyeceklere kolay gelsin.